Ben Seda, 27 yaşındayım. İletişim Fakültesi mezunuyum. Ee, bu durumda kendimi kekemeli olan bir iletişimci olarak tanımlıyorum. Benim hikayem iletişim okumaya karar vermemle başladı. Ee, ben çocukken de akıcı konuşamıyordum. Yani bu sorun benim hayatımda bu farklılık diyelim hep vardı. Ailede de vardı. Bir gün e, televizyon izlerken e, TRT'de denk geldim. Bir kadın spiker çok akıcı çok düzgün, çok yavaş konuşuyordu. Yani etrafımda görmediğim bir konuşma şekline sahipti. Bu da kimse de yoktu. Ben de onu dinlerken annem beni gördü. Bunun nasıl yapabildiğini sordum. O da eğer dedi iletişim okursan o ablalardan biri gibi olabilirsin. Ben de zannettim ki eğer ben iletişim okursam bu zorluktan kurtulurum. Ben öylece iletişim okumaya karar verdim. Seda Fırın'ın hikayesi hayatı boyunca uğramış olduğu zorbalıklara karşı verdiği mücadeleyle başladı. Üniversite yıllarında bir öğrencinin kekemeliği olan bireylerin iletişim fakültesinde okumaması gerektiğini söylemesi üzerine bundan sonra sadece benim sesim çıkmalı diye düşündü ve sesini duyurabilmek için sosyal medyanın gücünden de yararlanmaya karar vererek Kekele TV kanalını kurdu. Biz Kekele TV'de şuna öncelik verdik, kekemeli, yaşanmış, gerçek hikayeler üzerinden topluma anlattık. Bu da kısa sürede ilgi çekti. Öncelikle kekemeli olan ve hiçbir kaynağa ulaşamayan insanların ilgisini çekti. Yani internette kekemelik yazdıklarında karşılarına Kekele TV çıktı, buradan bize Ulaştılar. Biz onlara ne yapmaları gerektiğini, ne yapmamaları gerektiğini, kimlere başvurmaları gerektiğini anlattık. Ee, sonrasında kendilerini içerisinde bulunduğumuz e, kekemelikle ilgili ağlara dahil ettik. Ee, sonrasında kanalımızda dil ve konuşma terapistleri izlemeye başladı. Artık bir yerden sonra e, seans ortasında beni e, kendi danışan çocuklarla tanıştırmaya başladılar. Hani Bir yerde onların ben Teda ablası olmuş oldum. Dünya Sağlık Örgütü'nün engel olarak tanımladığı kekemelik ülkemizde henüz engel olarak görülmüyor. Bu nedenle kekemeliği olan bireyler bir takım haklara erişimde sıkıntılar yaşıyor. Bu soruna dikkat çeken Seda Fırın, kekemeliği olan bireylerin iş ve sosyal hayatlarında yaşadıkları sorunları görünür kılarak bu konuda farkındalık yaratmayı amaçlıyor. Kekemeli olan bireyler olarak iş ilanlarında bir sorunumuz var. Orada sürekli diksiyonu düzgün ve akıcı konuşan ibarelerine takılıyoruz. Ve tüm yetkinliklerimize rağmen, yani e, sen adını bile söyleyemiyorsun, seninle zaman kaybedemem, git konuşmayı öğren de gel, işte diksiyon eğitimi al gibi şeylerle reddediliyoruz. Seda Fırın, iş hayatında yaşanan ayrımcılıklara dikkat çekmenin yanı sıra üretmiş olduğu içeriklerle kekemeliği olmayan bireylere erişmeyi ve onların farkındalığını arttırmayı da hedefliyor. Akıcı konuşanların kanalı izlemesinden, takip etmesinden çok mutluyum, çok faydalı olduğuna inanıyorum. Yani kanalda şunu da gördüler, özellikle akıcı konuşan insanlar kekemelik tek tip bir konu değil. Herkes de farklı seyrediyor. Yani aynı ekranda birden fazla konuşma şeklinde görmüş oldular. Ve herkes bildiği gibi konuşuyor. Buna yol açtığımız için çok mutluyum. Yani normalleştiği için çok mutluyum. Fakat bazen şuna üzülmüyor da değilim. Hala bir şeyleri fark ettirmek için çabalamamız lazım. Aslında bizi bu ekibe dahil eden şey Seda'nın hikayesi. Çünkü bizi hem duygusal anlamda böyle içine çeken bir hikayeydi ve dahası da insanlara katkı sağlamak istiyor olması, bir şeyler anlatmak istiyor olması yani Seda'nın kendi derdinden yola çıkarak bunu yapıyor olması da bizi çok heyecanlandırmıştı. benim hayalim şu, ben bildiğim gibi konuşuyorum. Bundan başka nasıl konuşulur bilmiyorum. Tıpkı akıcı konuşanların da bilmediği gibi bu durumun normalleşmesini, toplumun bunu fark etmesini, neler yapılacağını ve yapılmayacağını öğrenmesini ve kekemeli olan insanların toplumda daha rahat var olmasını istiyorum. Seda Fırın, kekemeliği olan bireyler için bir dayanışma ortamı kurmak ve yaşadıkları ayrımcılıkları görünür kılarak toplumda farkındalık sağlamak amacıyla yola çıktı. Kekele TV'yi kurdu. Hazırladığı içeriklerle 200 bine yakın görüntülenmeye ulaştı. Hem kekemeliği olan bireylerin sesi oldu hem de onların daha fazla görünür olmasını sağlayarak eşitliğe giden mücadelede kocaman bir fark yarattı.